Oynayacak oyun da sıkıldı. Ne oynayacağız ya? Of gelsene ya. Ne yapak? Basketbol potasının içinden mi girek? Ya ne yapacağız ya? Oynayacak oyun da kalmadı.
Evet.
Ne oynayak? Parkur yapak. Bakalım parkurda iyi gelecek mi?
Çok saklıymış bebek değil mi? Gerçek üstüne olabiliyor.
Hadi gel.
Ya düştüm ya.
Of.
Of.
Top da gitti.
Ne?
<gasps> Buldum.
Duyamadım ama neyse top.
Gel. Ne oynayacağız biliyor musun?
Bak ne oynayacağız? Bak bloktan en sevdiğim.
Tabii ki de saklambaç.
Bak şimdi uçacağım. Fiyu.
Hadi.
Allah düştük ya.
Ebe benim. Ben sayıyorum. Sen eşyaları dönüşerek saklan.
Tamam. Güzel.
Ya çok eğlenceli olacak.
Evet.
Şuradan. Nasıl seçiyoruz? Saklanma. Evet. Saklanın bakalım. Saklanın bakalım. Bakalım nereden çıkacaklar. Bir daha sayıyorum.
Nasıl?
Saklanın bakalım.
Göstermeyeceğim.
Saklanın bakalım. Saklanın bakalım. Ma çiki mao. Çiki çiki mao. Ve son olarak sayıyorum. Yeah. Oraya. Oraya. Nero. 1, 2, 3,
Başka sayma.
5. Tamamdır. Şöyle gidelim bakalım nerede. Hı. Bu değil. Karşıya gidelim. Karşıda bu mu? Değil.
Abi.
Bir şey söyleyeceğim. Aha. Buldum. Şu taş. Yok bu gerçek. Aynen. Şu taşı şuraya koyayım da. Ya da boş ver. Gidelim bakalım nerede. Aa, şuradaki taş hareket etti. Yok o zaten asansörmüş ya. Aklıma bir şey geldi. Tabii ki de. Tıs tıs. Termometre. Sıcak soğuk. Burada bir yerde birisi var. Çok yakın. Aa, burada böyle bir şey varmış. Oo, bakalım kim acaba?
Ya.
Aa, gel buraya.
Ya.
Yakalayacağım.
Benim kapıyı kapatmak istiyorum.
Hadi bakalım.
Baba. Ana abi.
Lan ya nereye gittin? Arkadaşım neredesin?
Buradayım.
Dur, termometre. Aha.
Kaçıyorum.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Kaçıyorum.
<laughs>
Allah kaçıyorum.
Gel. Şimdi sen say.
Karakter değiştim, karakter değiştim.
Şimdi sen say.
Memrayı.
Evet, hadi say.
Tamam ya.
Evet. Şimdi neye dönüşeceğimi siz biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz şu an. Şu an neye dönüşeceğim?
<laughs> Ya. Aha! Gel.
Hayır ya, nasıl buluyorsun ya?
<laughs> Kımıldandığını gördüm.
Puy, neyse ben sayıyorum.
Say.
Saymaya başlıyorum ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10.
Sen daha saysana. Bir daha say.
Tamam, bu son. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17.
Sen daha saysana.
Başka sayamam ki. Oyunun amacı bu. Şimdi şuradan başlayalım bakalım. Lan burada daha demin top yok muydu? Tut tut tut. Ağzımda müzik efektleri yapan ben. Aha, termometreyi açtım. Aha, buldum.
Ya.
İşte bu.
Abi atmayacaksın.
İşte bu. İşte. Hadi. Şimdi sen sayıyorsun.
Ben burada sayacağım.
Say. Say.
Bekle dur. Abi yapıyorum.
O saya görsün. Biz de saklanacağız. Sen saya gör. Biz saklanıyoruz.
Bir tane sayayım, bir tane sayayım.
Allah Allah, neyse. İlle bazı var burada ama neyse. Evet, bakalım beni bulabilecek mi?
Burada.
Oh, çok güzel kaçtı.
Burada bir yerlerde olmalısın.
Oo. Acaba nerede?
Ben.
Acaba nerede? Oo. Gördüm onu. Evet, şurada zıplıyor.
Neredesin ki?
Evet. Bebeğin yanında. Siz de görüyorsunuz.
Sen beni görebiliyor musun?
Evet. Şu an bir taşta bindin ve gidiyorsun.
Neredesin? Ha? Nerede olduğumu söyler misin?
Diskodayım.
Geliyorum. Neredesin? Hangisinde?
Diskodayım.
Hani? Yoksun.
Neredesin?
<laughs> Pes et bence.
Pes.
Haha, havuzun içindeydim. Uh-oh. Havuzun içindeydim. Bak buradayım. Bakkalların önünde, dükkanın önünde görüşelim.
Tamam. Geliyorum.
Ve şimdi ben sayıyorum. Sen saklan.
Tamam.
Saymaya başladım. 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 7 8 9 10 11 12 13 10. Bir tane daha sayıyorum. 1 1 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ve ah ne oldu?
Tam daha say.
Ve bitti. Bu sefer aşağıdan başlayacağım. Orada ağaç çıktı ulan. Aha ağaç yok oldu. Kesin orada bir yerde. Ne yaptık? Neredesin? <gasps> Top karşıda. İşte bu.
Hayır. Abi yine say.
Tamam, bir tane daha sayayım. Bu sefer burada sayıyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Sen daha say.
Evet, kesin yenildiği için.
Sen daha say.
Tamam, bir tane daha sayıyorum zaten. Kesin var ya bak, yenildiği için. Yenildiği için böyle yapıyor var ya. Hadi bakalım. Heh, bitti.
Sen daha say.
Tamam, bu son ama. Bir tane daha sayıyoruz. Merhaba civciv.
Sen daha say.
Bitti. Kesin var bak. Aha. Burada VPN'li biri var. Aha. Değilmiş. Merhaba baby. Bebek yani. Termometreyi mi açsam?
Açma.
Ya da yok ya. Hile yapmayayım. Bu ne ya? A toplu oynayacağım. <gasps> Aa, sen miydin? Tamam. Şimdi sen say.
Ya ama çok güzel.
Ama ben çok saydım.
Yine sen.
Yok, bir tane de sen say. Bir tane de sen.
Saydım.
Evet. Evet, şöyle. Geçiyoruz.
Saydım.
Bu sefer ondan kaçacağım. Evet. Saklambaç bir an ebelemeciye döndü. Ebelemeciye döndük. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ebe benim. Ebe benim.
Yakaladım. Merhaba.
Ben buraya gidiyorum.
Hayır, girme girme, gel. Ya gel. Ya gel. Evet, şimdi saklambaça devam ediyoruz ve ebe benim. Sayıyorum. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tamam. Geliyorum.
Sen daha say.
Üf. Üçüncüyü saymam ha. Bu son. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9.
Başka sayma.
Yeter, bitti. Umi. Umi. O ne yani? Bu ne biçim top?
<laughs> Sandım.
Hadi bakayım. Ve vurdu gol.
Yeah!
Vurdu gol. Şimdi ne oynayacağız biliyor musun?
Aşağıya düştü.
Bence ebelemece oynayalım ha. Ne dersin?
Ben karşıya geçiyorum. Ben gidebilirim.
Şimdi şekillere döneceğiz, tamam mı?
Ne?
Şekillere döneceğiz.
Bir dakika.
Ben saklanıyorum. Ve şu an... Oo.
Karşıya geçeceğim, bekle.
Yok, ben karşıda değilim. Gel.
Görürsün karşı.
Ve... Oo, sıcaklık var.
Kendi.
Oo, çok sıcak. Acayip sıcak şu an. Hadi bakalım. Gel.
Acayip sıcak. Uy. Nereye gitti?
Şimdi... Ebe. Aa, beni ebeledim. Ebe, ebe, ebe.
Ebeleyemez.
Hayır ya. Of. Nasıl ebeleyeceğim ya?
Ebeleyemez ki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Sen daha say.
Bir tane daha mı? Okey. Sayarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Sen daha say.
Uf, saymaktan sıkıldım. Azıcık sizlerle konuşacağım. Nasılsınız? İyisiniz değil mi? Evet. Bari videoyu da like atıp abone olursanız daha da iyi olacağım. Ben de iyi olacağım. Evet. Bakalım neredesin? <clears throat> Termometreyi açmayacağım ve böyle bulacağım. İyi bak ha, burada değilmiş. Karşı nehirde olabilir miyim?
Ah. Hayır ya.
Hiç. Uyuyacak bulamıyorum.
Acaba nerede ya? Uf, dayanamayacağım, termometre açıyorum. Oo, buralar çok soğuk. Of. Buralar. Aa, ısındı. Merhaba. Burada birisini gördünüz mü? Tamam, görmediniz, anladım. Burada. Oo, biraz daha sıcak sanki. Oo, acayip sıcak bu mu? Hayır. Daha da sıcak. İşte bu. İşte. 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 Önünü kestim. Hayır, böyle yakalamayacağım, oynayacağız. Evet.
Çıkın.
Çölde çiçek mi açar be? <laughs> Yakaladım, yakaladım.
Ay, abi giriyorum, giriyorum.
Şimdi sayıyorum, sayıyorum.
Giriyorum. Giriyorum abi.
Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 13, 18, 19, 20.
Giriyorum.
Son kez sayıyorum ve bu saymadan sonra her şey sona eriyor. Saymayı bitirdim.
Bitir tabii bitir.
Bu blok burada yoktu. Ha, varmış. Şu tepeden baksam daha iyi olacak. Bakalım. Neredeymiş? Yahu neredesin? Seni bir türlü bulamıyorum. Dayanamayacağım. Termometre açıyorum. <gasps> Burada hiç değil. Wow. Dayı sen daha demin osurdun mu? Öf, öf dayı daha demin osurdu ya. İğrenç. Oo, bak burası sıcak. Öf dayı daha demin osurdu. Evet, devam edelim. Oo, bak burası biraz daha sıcak. Oo, biraz daha. Yaklaştım gibiyim sanki. Oo, hayır, sorum. No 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 no. Oo. Yoksa de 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 den. Den den den. Den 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 den. De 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 de.
Ben nerede olduğumu bilen değil mi? Bilemez.
Tabii çok az kaldı süre.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Sen biliyor musun? Tabii ki de süre bitmek üzere.
Ya neredesin? Oyunda süre mi var ya?
<laughs>
Hayır, süre yok. Dın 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 dın. Aha kaçmış. Dı dı dı. Evin yanında çiçek mi varmış? Şimdi. Ne dedim? Yoksa dı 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 dı. Yok ya, nerede? Beni görüyor musun sen?
Ha?
Beni görüyor musun? Dın dın.
Görebiliyorum. Gördüm, hepsini gördüm. Yalnız ters yöne gidiyorum.
Sakın bana ipucu verme.
Vermeyeceğim.
Ya buradan. Aha burası dı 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 dın. Evet dı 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 dın.
Şu anda ters yöndesin.
Dı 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 dın. Aa burası soğudu. Dı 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 dı. Tap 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 tap.
Göremezsin. Ha?
Yoksa burası daha da sıcak. Çölde bir yerde. İşte pa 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 pa. Ton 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 ton. Ton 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 ton.
Yanındaydın. Gittim.
Olamaz ya. Ton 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 ton. Tabii ki de bu yan yana olmaz yani. <laughs> Çok güzeldi. Evet. İkinci bölümümüz bu kadar. Eğer daha fazla böyle ayıcılık üçüncü videosu gelsin istiyorsanız videoyu beğenin ve like atın.
Ya.
Ayrıca abone de olun ha. Ben daha yeniyim bak. Yeni seriye başladım.
Ya bak eve girelim.
Daha yeni bir dizi seriyiz ya.
Ya eve girelim.
Biraz abone olun ya.
Eve giriyorum bak eve girelim.
Biraz like atın ya. Biraz şey yapın ya.
Bir bu sus, eve giriyorum.
Bir like atın, bir abone olun.
Eve giriyorum bak, eve giriyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şu an arkadaşım eve giriyor. Ben de cümlemi tamamlayamadım zaten, moralim bozuldu. Ve bye bye.
Hayır.